Üsteğmen Faruk, cepheye yeni gelen askerleri kontrol ediyor, bir taraftan da onlarla laflıyordu. Bir ara saçının ortası sararmış bir çocuk fark eder. Merakla bu gencin adını ve memleketini sorar. Ali, Tokat Zile, komutanım diye cevap verir genç. Peki evladım, bu saçının hali ne? Anam cepheye gelirken kına yaktı komutanım der. O günden sonra herkes onu Kınalı Ali diye çağırmaya başlar. Savaş gün be gün kızışmaktadır. Ali ailesine durumunu haber etmek için mektup yazdırır. Kendilerini merak etmemelerini, düşmanın bir adım bile ilerleyemeyeceğini söyler. Selamla mektubu bitirir. Nedense sonra aklına kardeşi gelir. Anacığım, kafama kına yaktın. Burada arkadaşlarım benle hep dalga geçtiler. Sakın kardeşim Ahmet'e de yakma. Onunla da dalga geçmesinler. Ellerinden öptüm diye mektuba not düşer. Aradan zaman geçer. İngilizler netice almak için tüm güçleriyle Gelibolu'ya yüklenmektedir. Kınalı Ali ve arkadaşları savaşa hazır değillerdir. Eğitimleri devam etmektedir ama bölük zayıflayan cepheye takviye olarak gitmek için komutanlarına yalvarır ve savaşa gönderilirler. Bütün bölüğün şehit düşmesi pahasına geri çekilmezler ve bütün bölük şehit düşer. Aradan zaman geçer. Kınalı Ali'nin ailesine yazdığı mektubun cevabı gelir. Komutanı bir çift gözyaşı ile mektubu açar. Babası selamları ilettikten sonra durumunu anlatır. Öküzü sattık. Paranın yarısını sana, yarısını da cepheye gidecek kardeşine veriyoruz. Siz sakın bizi merak etmeyin. Bizi düşünmeyin Ali. Bu arada ananın da sana diyeceği bir şey var der. Oğlum Ali, demişin ki kafamdaki kınayla dalga geçtiler. Kardeşime de yakma. Ona da yaktım. Komutanlarına ve arkadaşlarına söyle. Senle dalga geçmesinler. Oğlum, bizde üç şeye kına yakarlar. Gelinli kıza, gitsin ailesine, çocuklarına kurban olsun diye. Kurbanlık koça, Allah'a kurban olsun diye. Askere giden yiğitlerimize, vatana kurban olsun diye. Oğlum, canım oğlum, gözlerinden öperim oğlum, kuzum.